Stranger.
そんなものはない。この爪欲しいな。それがいいの。
Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım ama bugün PUBG Mobile Lite oynamıyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Zaten introdan da anladığınız üzere arkadaşlar yani. Eski videolarıma çok yazıyorlardı. Brawl Stars çek, Brawl Stars çek abi, Brawl Stars çek falan böyle çok yazıyorlardı ve ben de kıramadım, çekeyim dedim. Bir bölümlük de olsa çekeyim dedim. Bugün ne yapacağız? Kutu açacağız. Sıfır hesap, yani bu benim açtığım yedek hesabım. Ve girdiğimde bir sürü görev vardı bakın. Burada bir sürü kutu var. Bir sürü mega kutu demeyeyim. 4 tane mega kutu var. Yani bir sürü kutu var burada. Bunları açacağız. Kalitesiz bir Brawl Stars videosu olsun istemedim. En azından kutu açma, eğlenceli bir video olsun istedim. Brawl Stars videolarının devamını istiyorsanız veya PUBG Mobile Lite'ın istiyorsanız falan yorumlarda belirtip kanala abone olup like atabilirsiniz videoya. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. İlk olarak şuradaki ödülleri alacağım. Burada çok fazla ödül yok. Ama bir bakmışsın buradan karakter vermiş, yani hiç belli olmaz. Evet, buradan karakter vermedi. Jessie'yi alalım şöyle hemen. Evet, yeni karakterimiz Jessie. Zaten herkeste olan karakter. 500 kupada veriyor direkt. Bunu neye verelim? Bunu ben Poco oynamayı seviyorum daha çok. Yani bu hesapta. Burada bir tane büyük kutumuz var. Bakalım bundan da bir şey vermedi. Zaten bunlardan bir şey beklemiyorum. Savaş kutusu, bundan da bir şey vermedi. Supercell işte, normal yani. He, burada takım etkinliği varmış. Bunu da Poco'ya vereceğim. Şunu alalım. Büyük kutudan yine bir şey vermedi. Bro'u aldım. Zaten bunu da herkeste oluyor. Yani bu dediğim gibi bu benim yedek hesabım. Bir baktım bir sürü görev vardı dedim. Kasayım ve de videosunu çekeyim sizlere istediğiniz için. Burada bir sürü ama bir sürü şeyler var. Hemen birincisine bastım. Hiçbir şey vermedi. 10 elmasımız güzel. Yine bir şey vermedi. Aksesuar çıkma oranı yok bu arada. Yani çünkü karakterler 7 level değil. Yine bir şey vermedi. Mega kutudan bir şey bekliyorum kesinlikle yani. O 4 tane mega kutudan. Evet, yine bir şey vermedi bundan da. Şu anda çok çöp gidiyoruz yani. Sabahın konuşamadım. Sabahtan beri uğraşıyorum. Bir sürü görev kastım. Ve mega kutumuza bastım. 6 yazdı. Karakter gelecek kesinlikle. Bakalım hangi karakteri verecek. Çok fazla şey değilim çünkü süper ender verme ihtimali çok yüksek. Evet, basıyoruz.
Hani adamlar var ya canlı yayında basıyoruz basıyoruz 3 gündür mega kutuyu açmıyorlar. Bastım Jackie. Güzel. Yani süper enderimiz zaten çok az. O yüzden dolayı Jackie güzel. Büyük kutuya bastım. Bundan da bir şey vermedi. Savaş kutusuna bastım. Bundan da bir şey yok. Bir şey yok. Yani oyunu bilmeyenler için de söyleyeyim arkadaşlar. Bakın. Şu mesela bir kalan yazıyor ya. Bu parıldadığı zaman karakter veriyor. Veya mega kutudan 6 yazdığı zaman. Ama parıldamadığı zaman konuşamadım yine. Bunu da açtık. Evet, karakter çıkacak arkadaşlar. Büyük kutudan şu anda karakter bastım. Darryl. Zaten bir sürü süper ender eksik yani hesapta. O yüzden dolayı çok fazla şaşırmıyorum. Ama süper yani büyük büyük kutulardan vermesi çok iyi en azından. Ve burada bir mega kutumuz var. Bastım. Hadi bir 6. 6 yazdı bak. Çok iyi gidiyoruz. Hadi abi. En azından bir destansi.
Ne olacak? Ay, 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 ay. Allah Allah. Türkçe ya, Türkçe ya. 30 yıldır konuştuğum dil ya. Ay, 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 nedir ya?
Evet, destansı arkadaşlar. Destansı veya bir gizemli. Efsanevi verdi arkadaşlar. Amber verdi. Şaka mı bu? Oha, yedek hesabımız arkadaşlar. Amber çıkarttık. İlk efsanevimiz çok ama çok güzel oldu bu. Gerçekten şu anda video patladı. Çok güzel oldu. 20 elmasımızı da alalım. Evet, burada böyle. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Brawl Stars'ta böyle kutu açma videoları atarım anca. Yani çünkü savaş videoları o kadar kaliteli ve güzel olmuyor. Yani böyle atarım anca. Bu arada çok ballıyız şu anda arkadaşlar yani. Bilmiyorum ama çok ballıyız. Bu arada çok fazla tabii ki de Amber'a verelim. Tabii ki de. Şu an çok heyecanlandım yani bu hesaba böyle bir şey çıkması beni çok mutlu etti. Evet, yani biz destansı ve gizemli beklerken bize efsanevi veriyor. Oyun gerçekten Supercell beni çok şaşırtmaya başladı. Buradan da bir şey vermedi. Hadi bu mega kutudan da bir 6 yaz. Hadi. 5 yazdı. Bu hesap biraz ballı. Yani 5 yazabilir yani, bayağı zaten 6 yazdı. Yine bir şey vermedi. Evet, yine bir şey vermedi. Bu arada Brawl Stars ile ilgili yani fikirlerinizi yazabilirsiniz. Hangi kaliteli video varsa aklınızda içerik olarak bana yazabilirsiniz yani. Çünkü Brawl Stars'ta çok fazla kaliteli video çekmek zor yani.
Yani çok fazla yapılabilecek bir şey yok oyunda. Evet, yavaş yavaş sonlara doğru yaklaşıyoruz. Bence gayet güzel ama güzel bir yani kutu açma videosu oldu. Bakalım bu mega kutudan ne verecek? Bastım. 5 yazdı. Evet, mega kutudan bir şey vermedi. Gerçekten yani zaten o efsaneviden sonra bir şey beklemezdim ben. Evet, bunda hayır hayır, kolda değil, kolda değil. Amber'a verelim bunda. Evet. Şöyle çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bu arada beraber şunu da kassak mı ya da ben mi kassam tek başıma? Onu şu anda ben bu mega kutuyu da alayım arkadaşlar. Yani görev yok şu anda ama yeni karakterin kupasını arttırarak oradan şeyler alabilirim. Bu mega kutuyu da alayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben gittim kastım. Siz de bir saniyede gördünüz. Hemen şurada birikti bu arada kupa kasmaktan. Bundan tabii bir şey verir mi? Avradına tribüne baktım. Şimdi buradan mega kutuyu açacağım. Kardeşim yanımda. Kardeşim açacağım açacağım dedi. Kardeşim açıyor. Evet.
Evet.
Mükemmel bir atlayış. 5. 30 dakikadır şunu kasmaya uğraşıyorum. 5. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir de kendi hesabıma geçeyim. Yani asıl hesabıma geçeyim. Hemen orada da bir savaş atıp veya bir şey yapılacaksa onları yapıp videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, asıl hesabımıza geçtik. Bu benim asıl hesabım. Bakın böyle bu kadar karakter var yani. Kupada şu şekilde 13.000. Şurada ücretsiz bir şey varmış. Hiçbir şey tabii ki de, her zamanki gibi. Burada arkadaşlar 144 elmasım var. Bir dahaki sezon, bakın şu sezon bitince pas almayı düşünüyorum. Yani pas aldıktan sonra bir dahaki sezon hem bayağı bir kutu birikecek hem de sizlere video çekmeyi düşünüyorum. Yani tabii isterseniz video çekmeyi düşünüyorum. Yani istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani bu videonun like sayısı kadar zaten o belli olur. Yani kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Buradan da hemen bir maç atalım diyorum. Yani atalım diyorum yani. Şimdi neyle oynasak, neyle oynasak. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarzda videolar için kanalımıza abone olup videoya like atarsanız, bir de yorumlara bu videoyla ilgili bilgilerinizi, yani istediğiniz herhangi bir şeyi yazarsanız çok memnun olurum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.